Merhaba arkadaşlar, <clears throat> ben Burak. Bu videomuzda bomba bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bu videomuzda sandık açacağız. Bir sürü sandığımız var. 5 tane sandık açacağım. <clears throat> Ama ilk önce bir savaş atalım. Efsanevi <clears throat> çıkarmak istiyorum arkadaşlar. Bu sefer gelmesini çok istiyorum. Umarım inşallah gelir. Evet. İnşallah şu maçı bir alalım da. Güzel. Leon'u çok istiyorum. Biliyorsunuz Leon. Bu maç evet, birinci olmamız veya ikinci olmamız lazım. Jeton lazım çünkü. Evet, tehlikeli. Güzel, çok güzel. Şöyle, tamam. Garanti 7 kupa alıyoruz zaten. Hadi. O efsanevi kaçmış zaten. Adı neydi unuttum. Crow muydu? Yok, o Crow değil. Spike de evet. Spike. Bomba bir sandık açalım videosu olacak. Bu videoyu arkadaşlar destek olun bana, beğenin, abone olun. Evet. Neyse ikinci olduk. Şimdi sandıkları açmaya başlayayım arkadaşlar. Jetonum dolarsa diğer sandık da aktif olacak. <clears throat> Bakalım. Dolmayacak herhalde ya. Abi. Neyse bir maç daha atıyorum o zaman. Daha heyecanlı olur. Bu maçı da almamız lazım arkadaşlar. Bu maçtan sonra başlıyoruz açmaya. Yenilsek de gelişiyor zaten normalde 3 kupa. İş jeton. Evet. Hadi beyler bastı. Hadi bey. Ne? Oğlum çok tuhaf isimler var lan adamların. Dur bizim adam ölecek gibi. Al al al. Çok güzel.
Oo. Dur bekleyelim çünkü arkadaşımız gelsin, takım arkadaşımız. Kaç? Oo. Geldi. Onun için var. Ha, ben şey. Ya bunu unuttum ya. <clears throat> Al bunu da al. Bunu da alırsak çok internet çekmedi ya. Bakalım jeton gelecek mi? 3 tane, ha tamam, güzel. Şimdi başlayabiliriz arkadaşlar. Açmaya başlıyorum. Evet. <clears throat> Bundan başlayacağım. Evet. 30 altın. El Primo verdi. Jesse. Elmas verdi. Güzel, elmas verdi. <clears throat> Evet, bunu açıyorum. <clears throat> Altın. Primo. Shelly. Şimdi mega kutu açma zamanı. Yani büyük kutu. Barley gelmiyor diyeceğiz ya. <clears throat> Shelly. El Primo. Şimdi dükkana giriyoruz arkadaşlar. Burada ücretsiz bir tane var. Hızlı açacağım. Son bir sandığımız kaldı. Bunu da açıyorum. Ah, hiçbir şey vermedi ya. Neyse arkadaşlar, şansımız yerinde değil ama bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bakın ne kadar gelmediyse şansımız o kadar artıyor. Bu da bilgilendirme. Yani çok yakın, artık çok yakın efsane.